Fakir TV'den herkese merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar yine bugün farklı bir konuyla karşınızdayız. Bugün konumuz nedir? Gördüğünüz gibi burada bir lavabo var. Bu lavabo şu görmüş olduğunuz musluğun alttaki borular değişecek. Biz bunu bir şekilde söktük. Alttan çünkü paslanmış. Evet, dediğim gibi bunun arkası altındaki boruların dibi paslanmış. Biz de mecbur sökmek zorunda kaldık. Ayrıca tabi tezgah üstüne bir tane folyo uygulaması yapacağız. Onu da diğer videoda göstereceğim. Biz bunu bir şekilde söktük arkadaşlar. Çok kolay olmadı. Bakın göstereyim şöyle size. Şuralarda birçok şey var, mandal var. Bunlar tezgahın altında duruyor ve bu evyeyi tezgaha iyice sabitliyor, sıkıştırıyor. Çok sayıda var. Bunları sökmek biraz zor oldu. Şimdi şunu göstereceğim size. Biz bütün boruları söktük. Şimdi şu şekilde çevireyim. Bu şekilde daha rahat gözüküyor. Bakın şu boru değişik arkadaşlar. İkisi de değişik. Paslandığı için çok zor oldu. Sökemedik. Zaten uygulama yapacağız tezgahın üstüne. Bunları da sökeceğiz şimdi anahtarımızla. Evet, söktükten sonra devam ediyoruz. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi dedik evyeyi söktük. Şuradan musluğu sonuçta şey yapacak, yani söküp borularını değiştirecek ama öyle olmadı. Gördüğünüz gibi bayağı bir paslanmış. Paslandığı için çıkarmaya çalışırken boruların ucu içinde kırıldı. O yüzden yeni bir evye batarya almak zorunda kaldık. Bataryayı değiştireceğiz şimdi. Nasıl takılır, nasıl montaj yapılır onu göstereceğim. Evet, bataryamızı alıp geliyorum birazdan. Şu şekilde bunun montajını yapacağız. Öncelikle bunun montajını yapmak için bunu öncelikle ters çevireceğim arkadaşlar. Şu şekilde. Çok eski bir şimdi bu bataryamız. Bataryanın parçaları bunlar. Bir tane daha parça olacak mıydı? Yok. Bu kadar. Hepsi bu kadar. Conta ve altındaki pul mu diyoruz artık, buna bir şey diyorlar. Tam ismini bilmiyorum. Şu şekilde yapacağız. Bunlar buraya geliyor. Şu şekilde. Şöyle Yani şu delikler, şunlar şuralara denk gelecek arkadaşlar. Şu şekilde şöyle conta üstüne gelecek ve bu vidalarla sabitlenecek. Evet, başlayalım şimdi. İlk önce contamızı yerleştiriyoruz. Şu şekilde ve bunu koyuyoruz üstüne. Ardından vidaları takacağız. Bunun burada contası var. Bu contayı biz taktık. Görüyorsunuz. Conta takılı değildi. Biz taktık bunu. Şimdi evyenin yönünü ayarlayacaksınız. Nasıl mesela montaj edeceksiniz? O şekilde biz bu şekilde montaj edeceğiz. Şöyle biraz çekelim. Şimdi şöyle yapalım. Bakın arkadaşlar, iki tane var. Şu şekilde geçiriyoruz. Bunu bu şekilde sıkacağız. Bu ne kadar dibine giderse o kadar iyi. Şunu sıktığınız zaman evet, şunu biraz geri çekeceğiz. Şu şekilde tam yerine denk gelsin diye. Şunu tutalım şuradan. Bunu buradan taktığımız zaman şimdi arkadaşlar bunlar en dibe kadar sıkın bunları. Ondan sonra şu somunları çok iyi sıkın ki buradan su sızmasın. Bunları sıkmazsanız aradan su sızar ve musluğun dibinden kötü bir şekilde sızıntı yapar. Bu size bir şey olsun, tavsiye olsun. Çünkü iki tarafta da conta olduğu için sıkıntı yaşamazsınız. Şimdi şöyle çevirelim. Diğer buraları sıkıyoruz arkadaşlar. Bugün tamirat yaparken diğer şeyim kırıldı. Anahtarım kırıldı. Nazar değdi herhalde. Ben şey söküyordum. Daha doğrusu bunu söküyordum. Sökmeye çalışıyordum musluğu. Elimde kaldı. Eşim de şu an videoyu çekiyor. O da gülüyor buradan. Değil mi Güler'cim? Talihsiz bir kaza yaşadık.
Evet.
Arkadaşlar video biraz uzun sürüyor, kusura bakmayın. Yani ben de çok profesyonel değilim bu işlerde ama az çok da olsun anlıyorum. Yani size faydam olabilirse ne mutlu bana. Şimdi bunları sıktık. Yeter bu kadar fazla sıkmayalım. Bu sefer vidalar elimizde kalabilir. Ondan dolayı. Şimdi bu boruyu takacağız. Şunu yeni aldık arkadaşlar. Bu musluğun içinden çıkıyor. Bataryanın içinden. Burası arıtıcıya gidecek. Su arıtma cihazına. Şimdi ilk önce bunu takıyoruz. Bunlar bizim için fark etmiyor çünkü bizim yanlış bağlamış tesisatı. O yüzden sıcak ve soğuk su bize fark etmiyor. Bunu şimdi buraya takacağız. Şu gördüğünüz buraya denk geliyor. Bunun orijinal olduğu için hiçbir sıkıntı yaşanmaz ama tam tutturabilirsek şunu sökeceğim ben. Şunu şuradan sökeceğim. Ondan sonra montajını yapacağım. Burada videoyu durdururum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, evimizi taktık. Silikonumuzu sıktık. Biraz silikon en başta sıkıntı yarattı ama şu anda bu şekilde oldu. Onu ilerleyen günlerde düzelteceğiz. Bazı yerlerde görüyorsunuz silikon yok. Çünkü evi taktığımızda silikon bayağı bir taştı. Oraları çekemedik. Temizledik ama amaç evi takmaktı. Musluğumuzu taktık. Arıtmamız zaten vardı. Kablolarımızı bağladık. Biraz karanlık gözüküyor ama şöyle göstereyim. Yani bütün borularımız, her şeyimiz takılı. Arıtma cihazımızı da bağladık. Şu anda bakalım suyumuz akıyor mu? Yaklaşık 3-4 günden beri su yoktu. Evet. Suyumuz gayet iyi bir şekilde akıyor. Böyle geliyor.
Evet. Arıtma. Yalnız arıtmaya su dolmadı henüz herhalde. Evet, daha yeni doluyor çünkü. Boşalmıştı. Bayağı bir zamandan beri su almadığı için. Bu şekilde yaptık tezgahımızı falan. Birkaç bir şeylerimizi yerleştirdik. Kullanımı biliyorsunuz, bunu bugün yaptık kaplamayı. Bu şekilde arkadaşlar. Bunu zaten nasıl takıldığını videolarını gösterdim size. Evyeyi de oturttuk. Alttan vidalarını sıktık. Şu anda kullanıma hazır. Herhangi bir sıkıntı yok. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın, kendinize iyi bakın.